Merhabalar yine arkadaşlar. Yani benim kerevizlerim. Merhabalar, öncelikle bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Bu kendi yani hayvan olarak kendilerini tanıtan insanlara bakacağız. Hadi bakalım. Ve başladık. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ve o zinciri nereden buldu bunlar?
Down, boy. Look at your glass face.
Arkadaşlar bu arada akıl sağlığımı kaybedebilirim. Bu ne? Trade to get bir şey yazıyordu.
We're tramping through the bush.
Ben cidden akıl sağlığımı kaybettim. Anlamadım yani olayı. Ha şimdi bu Yeşim'i tanıyanlar varsa cidden biraz şeyler beyinsiz olabilirler. Bu ne? Bu kızın sadece ağız yamultmasıyla kaç takipçi olduğunu bile bilmiyorum ama yani anladığıma göre yani 2 milyon takipçisi var gördüğünüz gibi ve abone olmayacağım kıza. Çünkü biraz beyinsiz beyinsiz şeyler yapıyor. Mesela göstereyim.
このライアーを手に入れたのは、酔っ払い相手に歌
Bu kız hem tontişliğiyle akıl sağlığımı kaybedecek kadar ünlü oldu. Biraz salaklar ama olsun. Mesela bu ne alaka? Bir dakika. Arkadaşlar bu arada ben akıl sağlığımı kaybedeceğim gibi geliyor. Sakin. Şimdi ne alaka? Bu da hep kocasının sevgilisi mi? Heh, altta yazıyor. Sevgilisiyle galiba video çekiyor. Bu sevgilisi net. Siyahlı. Ne alaka lan? Mesela bu. Şimdi ne alaka? Allah aşkına. Yeşim'in bu videolarını hiç beğenmiyorum. Ne alaka? Burada tepki videosu çekeceğim diye gebertiyorsunuz beni. Neyse. Çekmem gerek. Bu ne?
Ne alakalı? Lan lan. Bu ne? Tamam, şimdi Yeşim'in videoları iyi de diyemem yani, kötü de diyemem. Ama kadın resmen bu ağız yamultmasıyla resmen 2 milyon takipçiye ulaştı. 269 videosu var ve harika. Bu arada böyle mal mal videoları. Mesela bu. Bakın. Suyun altında bize nefes almayı öğretiyor. Bakalım nasılmış.
頑張れ頑張れ。
Gımbı. Bunu ben de yaparım lan. Yüzümü göstersem yaparım. Ama suda yapmam. Suda neden boğulayım ki yani sonuçta. Canlarım, bu kadar izlemek istedim bu arada. Çünkü akıl sağlığımı kaybedeceğim. Ve bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.